Evet, herkese selamlar. Umarım sesim çıkıyordur ya. En son videomda sesim çıkmadı. Çok üzüldüm. Çok da çekmiştim, tekrar silmek zorunda kaldım. Ya silmedim de kullanamıyorum. Şarkı olmadan olmaz biliyorsunuz. Bu da benim kırmızı çizgim. Herkesin bir kırmızı çizgisi var şu hayatta. Benim de kırmızı çizgim şey olsun ya, motora binmeden. Motora bindikten sonra müzik açmak olsun. Tabii şartel kapalıyken çalışmaz. Evet. Demin dedim ama umarım seslerim geliyordur. Herkese merhabalar. Ay. Hoppa. <laughs> Bugün e, şunu yapacağım. Motoruna zaman geçireceğim. Bu bir teknik video değil arkadaşlar. Geçen hafta bir tane abi beni gömmüş. Kötü bir yorum yazdığı için sildim ama canı sağ olsun. Kötü bir şey söylemeyeceğim ama şunu söyleyeyim. E, motoruma nasıl zaman geçirebilirim? Ha, bunun anlamı bu videonun anlamı. Zamanı bu şekilde geçireceğim. Motorumun zincirini yağlayacağım, temizleyeceğim. Yani hani yapabileceğim ne varsa <laughs> kendime göre bakım yapacağım. Yola çıkmayı planlıyoruz. Bakalım. Eğer çıkarsam da bakımını yapmış olurum. Keyifli şekilde kullanmış olurum. Eskiden şuralarına hiç çıkamıyordum biliyor musunuz? Evet, şu an Barış abinin yanına gidiyorum. Aldım ekipmanlarımı, takım taklavatımı. Ama ne güzel duruyorum dışarıdan. Aldım takım taklavatımı. W D kırkımı, motul yağlama setimi. Reklam amaçlı söylemiyorum bunu. Onu gördüm, onu aldım. Bilmiyorum, farklı bir şey de bulursanız herkes bir şey kullanıyor. Ben onunla anlamadığım için kolayına geldi, onu aldım. Ha, şunu söyleyeyim. Ha, burada önemli olan aslında, bilmiyorum, kendinize mesaj olarak çıkartabileceğiniz veyahut da hani buradan ne öğrenebilirim derseniz ya da neyi yararlı bilgi olarak kullanabilirim derseniz şu olabilir. Ee, zinciri yağlamak için motosikletin zincirini, motosiklet zinciri yağlamak hakikaten keyifli. Ee, ama bunu tek başına yapmak da eğer gerekli ekipmanlarınız yoksa bir o kadar zor. O yüzden e, şimdi ekürümü almaya gidiyorum. Akabinde de bakalım nasıl yapacağız bu işi. Ha, sizin de çıkartabileceğiniz şey, e, pratik bir şeyler bulabilirsek biz bunu yapmaya, siz de bunu kullanabilirsiniz. Aa, motorum çok tozlanmış. Daha geçen hafta yıkadım ya.
Motor yıkama da hiç sevmediğim bir şey. Yani sevmediğim bir şey çünkü hani hep söylüyorum, ben daha yeni başladım motora. Her tarafı açık. Çekiniyorum açıkçası, nasıl temizlemem lazım ya da neyi yanlış yaparım, neyi doğru yaparım. O yüzden biraz geriyor beni motor yıkamak. Hiç yıkamadım açıkçası şimdiye kadar. İşte bir kere serviste yıkadılar. De motorum hani camı yani pis derken buradan leş gibi de kullanmam da. Ama şimdi şey, göstergesine baktım tozlu ya. Onu öyle görmekte yetti beni yani. Adaşım Mert. Bayram bu arada tatili başladı ama şeyi merak ediyorum. İstanbul boşaldı mı boşalmadı mı? Şu an e, cumartesi günü saat bir. Yani yavaş yavaş trafik oluşmaya başladı ama bir şey söyleyeyim mi? Orta halli biliyor musunuz? Ben şu an Basın Ekspres'e iniyorum. Yani burası normalde dolu olurdu. Yani yine boş değil ama dolu da diyemem. Aylar gerçi tıkanıyor biraz. Dün bu arada bir şey söyleyeceğim. <laughs> ee, ben eskiye çok bağlı bir insanım. Dün eski sattığım arabamla karşılaştım. Ee, sattığım çocukla hani yollarımız kesişti. Garip bir şekilde o da beni tanıdı. Ona da şaşırdım. Ama çok tuhaf hissettim ya. Sanki böyle arabamı çalıyorlarmış sanki. Sattığım araba ama bana doğru geldiğini görünce hala unutmamışım. Burası aslına baktığınızda Kuzey Marmara Otoyolu'na ve iki telli organize diyebiliyorum. Oraya giden yol. Sol taraf şu an kameramla göstermeye çalışıyorum ama Mall of İstanbul uzun şu e, silindir şeklindeki e, binalar. Zaten Mall of İstanbul yazısını görüyor musunuz bilmiyorum. Aa, buradan girmem gerekiyordu. Kaçırdım, yolu kaçırdım, yolu kaçırdım. Allah kahretmesin.
Ben şimdi nereden döneceğim ya? Evet, ekran hiç gözükmese de navigasyonumuzu kurduk. Evet, burası Depozito A V M. Merak edenler için. Burada ilginç bir şekilde e, değişik outlet markaları var, bilginiz olsun. Hani gelmek isterseniz burada. Girişi biraz karışık, evet. Eminim de burada olması lazım, evet. Evet, şu an motoruna gözü gibi bakan bir adam görüyorsunuz.
Ha?
Seni anlatıyorum, motoruna diyorum gözü gibi bakan bir adam görüyorsunuz. Barış abi bir gün motorunu da bize anlatırsın değil mi? Ha?
Öğrenince anlatacağım.
<laughs> Ha, şurayı çekeyim abi.
He?
Şurayı göstereceğim bak. Barış abinin bir şikayeti vardı. Şuradan.
Sildim.
Tamam, şimdi anlatacağım ben, olsun. <laughs> Şurada bir yağ sızıntısı gördük.
Çok hafif böyle
Aynen, çok hafif, akıtmıyor, damlatmıyor. Ee, sebebi şu, tam şurada.
sıkıntı var bilmiyorum.
Tabii ki korktuk yağ tarafı olunca ama sebebi şeymiş. E, bu O-ringler varmış şimdi. O-ringler kapatmaya dayalı veya zamanla çatlayabiliyormuş. Oradan kaçırma yapıyormuş ya, basit bir şeymiş. Bunlarda da Nissin varmış ha. Şey, fren.
Evet.
Hadi Barış abi başlıyoruz. Evet, zincirimizi şu an yağlayacağız ve temizleyeceğiz ve daha bir sürü şey.
Evet Barış abi şunu aç. Tamam. Şimdi benden tam olarak sen mi kaldıracaksın ben mi kaldırayım? Nasıl yapalım?
Ben kaldıracağım, sen sıkacaksın.
Evet, iki kişi bir şeye bakalım yapabilecek miyiz? Bir dakika bir dakika bir dakika. Şu an ne yapıyorsun? Bir anlat bakayım. Bu çok şey bir şey.
Ayağın, ayağın üstünde kaldıracağım.
Ha.
Şöyle.
Peki dayanır mı?
Dayanır. Tekeri boşa çıkaracağım.
Ha bir dakika.
Sen de sıkacaksın çevirerek.
O zaman bir dakika dur. Şunu şöyle koyacağız. Dur. Şuradan buradan mı?
Şuradan doğru yapmaya başla.
Tamam dur. Sen boşa aldın mı? Tamam. Şu an zincir temizleme şeyimizi sıkıyorum. Umarım kameraya çıkıyordur. Barış abi. Bir bak bakayım, bence her tarafı şey gibi temizlendi gibi. Bir bak bakayım.
Bir tur atmadın ki daha.
Attı. Atmamış mı?
Hayır ya, baksana.
Tamam. Geç bir daha. Evet Barış abi motoru kaldırıyor. Ben de şey yapıyorum. Bu motora zarar vermiyordur değil mi?
Yok.
Bak bakayım var mı her tarafında. Bütün zincire şey yaptım diye düşünüyorum ben.
İşaret koymadın mı?
Yok. Ne işareti koyayım ya?
Yani şeyi.
Ama bakarsan ıslak gibi her taraf. Sen baksana ya, ben anlamıyorum. Tamam abi ben. İndirsene bir. Ben bunu nereden sıkacağım? Burası kapalı. Şuradan mı sıkacağım?
Sık işte bir yerden.
Buradan mı?
Şuradan ya, şuradan sık.
Tamam. Şu an benim motoru temizlemesini yapıyoruz. Zincir temizlemesini. İnşallah kameraya güzel güzel çıkıyordur. İnşallah bir yerlere zarar vermiyordur bu arada. Barış abi baksana her tarafa. Dur dur tamam, yok yok. Bakma. Barış abi indir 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 indir. Bir bak bakayım. Bence geldi her tarafa. Ne diyorsun?
Hı hı.
Şur şurada sanki yok mu biraz?
Abi turu ya, her şeyi de sıkmıyor musun?
Sıkıyorum.
Her lokmaya sıkmıyor musun?
Hayır canım, ben tutuyorum buradan. Oradan sen de bir çeviriyorsun işte.
Tamam. Öyle düzgün yap o zaman.
Ha?
Düzgün yap o zaman.
Ara vermiyorum yani.
Yok, ara verme.
Bence tamam abi ya. Eyvallah emme. Gevşemiş mi? Evet.
Evet.
Motorlarımız ilk günkü gibi mi olacak şimdi abi?
Hep öyleydi zaten.
Peki abi sence bir şey söyleyeceğim. Buna gaz yağı falan diyorlar ya. Sence böyle hani markalı bir şey mi almak daha iyi zincir temizlemek için? Hani yor, kişisel yorumunu yapıyorsun şu an. Hani teknik bilgi değil. Yoksa hani bir bildiğin gaz yağı maz yağı bir şey de yapılır mı?
Zorda kalırsan evet ama gerek yok.
Değil mi? Yani bütçen yetiyorsa
Yani uygun olanını almak daha mantıklı. O. Sen motoru mu yıkadın?
şeyde yıkadılar ya serviste.
He. Damlacıklar kalmış.
Neden bunu? Her şey mi? Şu an Barış abi motorunu W D kırklıyor. Kendi çapımızda motora faydası olduğunu düşündüğümüz için yapıyoruz. Kesin öneri veya yapın iyi gelir anlamında bir bilgi değildir bu.
<laughs>
Sonra yaptığım motorum bozuldu. <laughs> Kesinlikle kabul etmeyiz yani, değil mi Barış abi?
Ben bilmiyorum.
Biz riski göze alıyoruz. Bir fark var mı? Hala aynı basıyor.
Aynı.
<laughs> Şimdi şunlara falan sıkıyorlar. Ya üstüpü alacaktım ben de. Üstüpü mü deniyor şu sarılan şey var ya, bulamadım.
Evet.
Bulamadım, nalbur bulamadım.
Nalburda olur o.
Nalbur bulamadım işte. Onu neresine sıkacaksın abi ya?
Evet, neresine sıkacağız bilmiyorum.
Şuraya falan mı acaba? Hani içine falan giriyor ya. Temas, temas eden yer. Oraya değildir. Şurayadır bir şey sıkılacaksa. Akan yeri al ama istersen. Barış abi. Altta. Abi aynen öyle yapıyorlar Barış abi. Yani internette gördüm. Yani örneklerinde de böyle yapıyorlardı. Keyifli ama değil mi motorla uğraşması? Ha?
Neye göre? Kime göre?
Ya eğleniyor işte. Her zaman yolda olmak değil ki olay.
Tabii.
Bu zincir yağını Barış abi beş yüz kilometre falan diyorlar ama sen ne diyorsun?
Kaç?
beş yüz kilometrede bir diyorlar. bin kilometrede bir diyen var. üç yüz diyen var.
Ya zincirin durumuna göre yapmak lazım onu.
Neye göre anlıyorsun zincirin durumunu?
Kuruluğuna göre.
Ha.
Çok kurumuşsa
E, kilometre oranı yok mu onun?
vardır illaki de. Teknik olarak kaç kilometre bilmem. Bilmiyorum. Ama bakarsın zincirin kurumuştur. Gevşemiştir.
O zaman yağmurlu havada gittiysen, motorunu yıkadıysan, çok uzun sürede yağlamıyorsan.
E yani arada bir bakmak lazım.
Aynen öyle.
Zarar olmaz diye düşünüyorum.
Aynen öyle. En kötü yani zaman geçirirsin, keyif alırsın bir de. Yağla ne olacak? Onu bir aç kapa. Heh. Öteki o haliyle de bir yap. Kapattığın haliyle de bir yap. Barış abi. Ha. Ha. Tamam. Aç kapa şimdi. Aç kapa şimdi onu. Ha. Tamam. Sıktın mı her tarafına? Barış abi şurasına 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 falan. Nereye sıkıyorsun?
Fren yayına.
Oraya sıkılır mı lan?
Niye lan?
<laughs> Sonra patlamayalım bak Barış abi.
Bu arada da temizlemiş oluyorum ha.
Ha. Ya yıkayacaktık ilk önce, ne güzel yıkatmadın.
Hem baksana çok sıra var ya.
Şuna, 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 şunu unuttun.
Abi bunu çok kullanmıyorum zaten.
Olsun sen yap.
Kimse arkama oturmuyor.
Aç kapı, aç kapı, aç kapı. O açık haliyle de yap, açık haliyle de yap. Tamam. Fazlalıklarını al.
Ya.
<laughs> Niye kızdın?
Allah Allah.
Oh. Oh. Para falan.
Yok tabii niye sıkılmaz? Yani sonuçta bu da temizlenmesi lazım yani.
Pas, pas yapmaz zaten diye düşünüyorum. Pas sökücü zaten. Saçma bir soru oldu. Barış abi sendeyiz.
Hazır mısın?
Evet ben hazırım. Şimdi motoru yağlayacağız. Biraz bekledik. Ee, ilk önce şeyimizi sıktık. İlk önce zinciri temizledik. Ee, motorun temizleme şeyiyle. Ondan sonra parçaları V D kırk V D kırklamamız gerekenleri. Ondan sonra şimdi bekledikten sonra biraz yağlıyoruz. Barış abi sanki bir tur döndü gibi. Barış abi bir bırak. Bir tur döndü bence bu. Bak oradan her taraf beyaz. Beyazlar yağ.
Tamam.
Tamam bir dakika, bu yeter mi ama?
Niye?
Şimdi bilmiyorum ben, orayı bir söyle. Çünkü sadece buradan böyle sıktım ben. Yanına sağına sola bir tur daha atmak gerekir mi?
Hiçbir fikrim yok.
Atalım bir tur daha bence. Yağ önemli abi. Evet, oh. Oh. Oh.
Şimdi bir indirsene, bir şey söyleyeceğim. Şimdi bak. Bu tarafı, bu tarafı çok güzel yağlama. Öteki tarafı zincirin yağısı, onu ne yapacağız? Bu ne lan?
Çilek.
Lan yürü git. Ya da nasıl yağlayacağız?
Gerek kalmaz bence.
Yok bak, bak ben buradan bir deneyim yağlama. Bak burası böyle.
Ama oradan yapamazsın ki.
Ha, yapamaz mıyım?
Ya her seferinde duracaksın. Yap. Sen arka tarafa geç.
Evet, şu an arkadaşlar bize sağ olsunlar şu krikoyu verdiler. Yağlamadan çok bunu çekeceğim. Ee, harika bir şey. Motoru şöyle sabitliyorsunuz. Bildiğiniz araba krikosu gibi ve tekerlek havaya kalktı. Şu an böyle bu şekilde rahat rahat zincirimizi yağlıyoruz. Abi çok iyi değil mi ya?
Evet.
Ne eziyet çektik ya. <laughs>
Abi her şeyin bir parçası var demek ki.
Aynen öyle.
Ha? Yine düştü.
Alalım bundan. Nasıl düştü? Çeviremiyor musun?
Yok.
Dur bakacağız. Şöyle göstereyim.
Düştü herhalde.
Telefonumu arıyorum ya. <laughs> Gözümün önündeymiş, telefonumu arıyorum. Motorumuzun kendi çapında bakımını yaptık. Şu anda hem V D kırkladık, temizledik zincirini, yağladık. Ya bir şey söyleyeyim mi? Yani illa ki işe yarıyordur. Yani motoru yağlıyorsun, zincirini sonuçta. Kaliteli malzemelerde kullandığımı düşünüyorum. Hani bütçem yettiğince paramı ayırıyorum ki beni yolda bırakmasın. Sıkıntı yaşamayalım vesaire vesaire. Hani güzel olduğunu düşünüyorum. Gerçekten bir şeylerin de yani değişiyor ya. Ya daha sıfır motor sayılır benimki ama fark ediyorsunuz. Önemli şeyler bunlar. Ama şunu söyleyeyim. E, dediğim gibi zinciri temizledik. Zinciri temizledikten sonra e, biraz bekledim tabii ki. Onu beklerken V D kırkla işte metal parçalarını, bu açılan kapanan onları V D kırkladım. Ondan sonra biraz daha bekledim. Sonra zincirini yağladım. Yağlarken ya şu çok önemliymiş. E, şunu fark ettim. Zinciri yağlarken hani gelişi güzel sıkarsanız, zincire doğru da sıksanız etraf yağ oluyor. Ee, ona bir çözüm bulmak gerekiyor. Ee, bulamazsanız da yani bildiğiniz böyle bir tabaka, yapışkan bir tabaka, böyle reçina gibi diyeyim, ee, şeye yapışıyor, lastiğe. Onu temizlemekle uğraşıyorsunuz. Allah'tan yanımızda farklı motorcular da vardı. Benzinlikçide yaptık. Ee, orada şeyi kullandık. İsmi nedir? Onun çocukta şey varmış yine, Motul'ün zincir temizleme, şey zincir diyorum, e, lastik jant temizleme e, spreyi varmış. Onu kullandık. Onunla beraber hemen çıktı, Allah şükürler olsun.
Ama yani e, direkt böyle pataküte pataküte yağ <laughs> sıkmamak gerekiyormuş. Bunu anlamış oldum. Ya işte değil ya, en başında söylediğim gibi bakın. Hani bu video size ne katar? Ee, en azından ben <laughs> tecrübe edindim, siz yapmazsınız diye düşünüyorum. Belki benden daha akıllıları vardı, hiç oraya gelmez konu. Düşünür bunu. Bu arada acayip rüzgar var ha. İlk defa burada gidiyorum. elli ile gidiyorum ama kafamla oynadı yani. Bu arada çok garip bir şey yaşıyorum. Şu an tekrar servis yolundayım. Evet sevgili seyircilerim. Ee, bana zamanını ayıran değerli insanlar. Şarjım bitecek. O yüzden sizlere güle güle demeden önce birkaç bir şey daha söyleyip sonra videomu sonlandırmak istiyorum. Ee, <laughs> zinciri temizlerken çok garip bir şey söylemeyecektim aslında ama yani ee, çantamızı falan da kontrol edelim. Ee, söylemeyecektim hani kötülemek gibi algılanır diye ama ee, önemli bir şey olduğunu düşünüyorum. Hatalar da sonuçta insanlar için veyahut da kusurlar da. Ee, motorumu getirdim. Şey özür dilerim, motorumu yağladım biliyorsunuz. Ondan sonra tam işte temizledik her tarafını falan filan. Yağlarını ayırındırdık. Abi bir baktım e, zincir kapağı var. Yani zincirin üstünde. Onda bir tane vida eksik. Hemen servisimi aradım. Dedim böyle böyle bir durum var. Geçen hafta bakıma getirdim. Bununla mı alakalı? Getirin dediler bakalım. Ee, getirdim işte. Sağ olsun hemen ilgilendirdiler, ilgilendiler. Vallahi güzelleme yapmıyorum. Dedim geçen hafta bakıma getirdim hani nasıl böyle bir şey olabilir? Yani düşmüş olabilir dediler. Ee, çünkü bu bakımda oranın açılmadığını söylediler o parçanın. Neyse hemen taktılar sağ olsunlar. Şunu söyleyeceğim aslında, bunu aç söylemeyecektim <laughs> ama söylemek isteme sebebim şu, yani söylemeyi şu yüzden istiyorum. Şimdi ben e, önümüzdeki hafta uzun yola gitmek istiyorum. Abi kontrol edin motorunuzu.
Olabilir, kul yapısı. Herkes her şeyi mükemmel yapacak diye bir şey yok. Herkeste kusur olabilir. Ee, ama kontrol edin. Kontrol etmeden çıkmayın. Ama ee, herkes için dört dörtlük yapmaya çalışıyor ama kusurlar olabilir açıkçası. O yüzden de e, kontrolünüzü yapın arkadaşlar. Gerçekten gevşek bir yer var mı yok mu? Ee, ya da ne bileyim ee, herhangi bir aksayan tıksayan yeri var mı? Ben şimdi motorumu çok güzel yağladım, V D kırkladım, bilmem ne yaptım. Genel bir kontrolle yaptırmış ol gözüyle bir yandan da rahatım. Allah izin verirse önümüzdeki haftayı bekliyorum ki yolları fethetmek için. Umarım güzel içerikler çıkartabilirim. Ee, derken de size veda etmek istiyorum bir yandan da. Kendinize çok iyi bakın. Umarım her şey gönlünüzce olsun.